Bildiğiniz üzere Steam Yaz Festivali başladı. Malum havalar yanıyor, yapraklar kıpırdamıyor. Ancak oynarken sıcaktan bunalmış halinize ilaç gibi gelecek birçok oyun önerisiyle geldim. 27 Haziran'da bu videoya başladım. Muhtemelen 2-3 gün içerisinde de sizlere gelmiş olacaktır diye düşünüyorum. Ortalama olarak 30 tane oyun önerim olacak. Herhangi bir sıralama şeklinde değil, karışık gideceğim. Ancak kafaların karışmaması için 0-5 dolar, 5-10 dolar ve 10 dolar üstü olmak üzere videoyu 3 ana kategoriye böleceğim. Videoya geçmeden önce ufak hatırlatmalarımı yapayım. Kanala abone değilseniz abone olmanız benim için çok önemli. Bu yüzden lütfen eğer videoyu izliyor ve abone değilsen abone tuşuna bir kere tıkla. Beni daha fazla kişinin karşısına çıkarmak için like tuşuna basabilirsin. Kendi oyun önerin içinse yorum bırakabilirsin. Ha bir de canlı yayınlarıma gelmek içinse açıklamadaki bağlantıyı kullanabilirsin diyorum. Lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Dontaçhi iyi seyirler diler efendim. İlk oyunumuz Beyond Two Souls. 2013 yılında çıkan bu sinematik macera oyununda doğaüstü bağlantısı olan ana karakterimizin 15 yıla yayılan hayat hikayesini oynuyoruz. Zaman sıçramalarıyla ilerleyen senaryo seçimlere göre farklı sonlar barındırıyor. Eğer seçimlerin oyun sonuna etki ettiği oyunları seviyorsanız Beyond Two Souls tam size göre olacaktır. Kendisi %90 indirimle 1 dolar 59 sente düşmüş durumda. Bunun bir de bundle'ı var. Bundle'ını da ilerleyen kategorilerde göreceğiz. İkinci oyunumuz 2020 yılında çıkış yapan Black Mesa. Bu oyun 1998 yılında çıkış yapan Half-Life'ın tamamen yeniden yapılmış yeni bir versiyonu. Half-Life'ı anlatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Eğer Half-Life evrenine hiç hakim değilseniz hemen alıp oynayabilirsiniz. Oyunumuz %90 indirimle 1 dolar 4 sente düşmüş. Üçüncü oyunumuz 2018 yılında çıkan Mimar Selim Bey simülasyonu olarak adlandırılan House Flipper. Amacın basit. Harabe haldeki evleri alıp temizleyip kafana göre dekor edip satarak kar yapmaya çalışıyorsun. House Flipper'da %90 indirimle 1 dolar 49 sente düşmüş durumda. Dördüncü oyunumuz Disco Elysium The Final Cut. 2021 yılında çıkan bu oyun izometrik kamera açısıyla oynanan bir rol yapma oyunudur. Alkolik ve hafızasını kaybetmiş bir dedektifiz oyunda. Bir cinayeti çözmeye çalışırken hem şehirle hem de kendi zihninle yüzleşiyorsun. Oyun tamamen diyaloglar ve seçimler üzerine kurulu. Ona göre tercih edin ama asla pişman etmeyecek bir oyundur kendisi. Ve oyunumuz %90 indirimle 1 dolar 89 sente düşmüş. Kaçırılmaz. Beşinci oyunumuz Streamer Life Simulator 2. Çalıştığımız kafede patron bizi işten kovunca yayıncı olmaya karar verip sıfırdan başlayıp internetin kralı olma yolunda ilerlediğimiz bir yayıncı simülasyonu oyunudur. Bu oyun ilk oyuna kıyasla çok daha güzel ve keyifli bir oynanışı var. Oyunumuz %33 indirimle 3 dolar 87 sente düşmüş durumda. Altıncı oyunumuz Serious Sam 4. 2020 yılında çıkan bu oyunda dünya bir uzaylı istilası altında ve çılgın kahramanımız Sam bu sefer de milyonlarca yaratığa karşı gene tek başına savaşıyor. Doom benzeri hızlı tempoda çatapata vura vura ilerlediğimiz bu oyun %80 indirimle 3 dolar 79 sente düşmüş.
7. oyunumuz 2015 yılında çıkan bir yönetim simülasyonu olan Prison Architect. Oyunda kendi yüksek güvenlikli hapishaneni kuruyorsun. Hücreler, elektrik, su hattı inşalarıyla uğraşırken bir de isyan eden mahkumların isyanlarını bastırmaya çalışıyorsun. İstersen çok insancıl bir hapishane, istersen de tam tersi şekilde hapishaneyi yönetmekte tamamen serbestsin. Oyunumuz %75 indirimle 4 dolar 49 sente düşmüş durumda. 8. oyunumuz 2011 yılında çıkan To The Moon. Ölüm döşeğindeki bir adamın son isteği Ay'a gitmek. Bildiğimiz Ay. Sen de bu isteği sanal hafıza yoluyla gerçekleştirmeye çalışan iki bilim insanını oynuyorsun. Oyun geçmiş anıları keşfetmeni sağlıyor ve yavaş yavaş neden Ay'a gitmek istediğini öğreniyorsun. Sağlam, yüreğe dokunan güzel, hikayeli bir oyun arıyorsanız bu oyuna kesinlikle şans verin derim. Kendisi %80 indirimle 1 dolar 15 sente düşmüş durumda. Gelelim 10. oyunumuza. 10. oyunumuz Resident Evil 7 Biohazard. 2017 yılında çıkan bu FPS hayatta kalma korku oyununda ana karakterimiz olan Ethan, kaybolan karısını aramak için terk edilmiş bir çiftlik evine gidiyor. Terk edilmiş çiftlik evine gidiyor ancak burada da korkunç gizemli bir aileyle yüzleşmek zorunda kalıyor. Korku oyunlarını seviyorsanız ve hala bu oyunu oynamadıysanız istediğiniz tüm her şeyi verebilecek bir oyun olduğunu söylemek mümkün. Oyunumuz %60 indirimle 4 dolar 79 sente düşmüş durumda. 11. oyunumuz Change, evsiz biri olarak hayatta kalma deneyimi. Biz kısaca Change diyelim. 2020 yılında çıkışını yapan bu hayatta kalma oyununda evsiz bir karakter olarak şehirde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Barınacak yer, yiyecek, güvenlik gibi temel ihtiyaçlarını karşılamak için dilenebilir, çöp karıştırabilir veya günlük işlerde çalışabilirsin. Ancak dikkat et, paranı vermeyebilirler. Oyunun asıl amacı sokak hayatının zorluklarını ve toplumsal sorunları gerçekçi bir şekilde deneyimlemek. Oyunumuz %80 indirimle 2 dolar 9 sente düşmüş durumda. Oynadığım en iyi simülasyon oyunlarından biri diyebilirim. O yüzden bir şans vermekten çekinmeyin. 2 dolarken yakalayın abi. 12. oyunumuz Ad Infinitum. 2023 yılında çıkan bu oyun 1. Dünya Savaşı'nı konu alıyor. Oyunda hafızasını yitirmiş bir asker olarak karanlık ve ürkütücü bir dünyaya uyanıyorsun. Korku dolu atmosferde hayatta kalmaya çalışırken savaşın ve travmanın etkileriyle yüzleşiyorsun. Bulmacalar ve gizemlerle dolu bir deneyim sunuyor bizlere. Oyunumuz %85 indirimle 2 dolar 99 sente düşmüş durumda. 0-5 dolar arasındaki oyunlarımızı tükettiğimize göre 5-10 dolar arasına geçebiliriz diye düşünüyorum ve bu kategorideki ilk oyunumuz Mad Games Tycoon 2. 2023 yılında çıkan bu oyunda kendi oyun şirketini kurup yönetiyorsun. Oyun geliştirmekten pazarlamasına kadar her şeyle ilgileniyorsun. Ofisler açıp çalışanlar alıyor ve oyun sektörünün en iyisi olmaya çalışıyorsun. Oyun oldukça sarıyor. Bir kere başına oturunca kalkmak kesinlikle istemiyorsunuz. İstediğiniz türde, istediğiniz konuda oyun da yapabiliyorsunuz burada. Oyunumuz %40 indirimle 5 dolar 9 sente düşmüş durumda.
İkinci sırada bir paket var. Paketimizin ismi Crysis Remastered Trilogy. Toplamda 3 adet oyun içeren bundle Crysis'in bütün remastered'larını içermekte. Toplamda 3 oyun içerdiği için her oyunun hikayesini anlatmam uzun sürer. Ancak Crysis'i şöyle anlatabiliriz. Gelişmiş nano zırhlar kuşanmış askerlerin önce Kuzey Kore'de daha sonra da dünya genelinde uzaylı istilalarına ve insan tehdidine karşı verdiği yüksek tempolu bir hayatta kalma aksiyon FPS macera oyunu desem olur herhalde, değil mi? Paketimiz %60 indirimle 9 dolar 88 sente düşmüş durumda. Üçüncü sırada Sons of the Forest var. 2024 yılında çıkan bu oyunda bir milyarderin kaybolan ailesini aramak üzere ıssız bir adaya gönderiliyorsun. Ancak helikopterin ıssız adaya giderken bir yerde düşüyor ve kendini canavarlardan, mutantlardan ve gizemli yaratıklardan oluşan bir cehennemde buluyorsun. Hayatta kalmak için bir barınak inşa etmeli, düştüğün adayı keşfetmeli ve bu korkularla yüzleşmen gerekiyor. Arkadaşlarınızla oynayınca çok daha keyif alacağınız bu oyun %66 indirimle 5 dolar 9 sente düşmüş. Dördüncü oyunumuz bir önceki listede olan Resident Evil 7 Biohazard'ın devam oyunu olan Resident Evil Village. 2021 yılında çıkan bu korku oyununda Ethan, karısı Mia ve kızı Rosemary ile yeni bir hayata başlamak üzereyken Chris Redfield tarafından saldırıya uğrar ve kızı kaçırılır. Ethan kızını kurtarmak için gizemli ve korkunç bir köyde hayatta kalma mücadelesi verir. Oyunumuz %75 indirimle 6 dolar 24 sente düşmüş durumda. Beşinci oyunumuz sevgiliniz ya da aganızla oynayabileceğiniz It Takes Two. Oyunumuzun hikayesinde Cody ve May boşanma aşamasındaki bir çift. Kızları Rose'un gözyaşlarıyla canlanan kuklalara dönüşürler. Doktor Hakim adlı bir aşk terapisti de onları birbirine yakınlaştırmak için çeşitli görevler ve engellerle karşılaştırır. Ayrıca bu oyun için ufak bir bilgi vereyim. Oyunda Friends Pass özelliği var. Yani bir kişinin oyunu alması yetiyor. Oyunumuz %75 indirimle 9 dolar 99 sente düşmüş. İki kişi parayı birleştirip alabilirsiniz. Böylelikle de oyun 5 dolara gelmiş olur. Altıncı oyunumuz Resident Evil 2. 1998 yılında Raccoon City'de T virüsü salgını patlak verir. Polis memuru Leon ve üniversite öğrencisi Claire şehri terk etmeye çalışırken zombiler ve yaratıklarla dolu korkunç bir kabusun içine düşer. Leon gizemli ajan Ada Wong'la karşılaşırken Claire küçük şehri korumaya çalışır. İkisi de hayatta kalmak ve şehri kurtarmak için mücadele eder. Tabii ki de bol bol bulmaca çözerler. Oyun birçok bulmacalarla dolu, bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Ama bu oyunun kötü olduğu anlamına da gelmiyor. Oyunumuz %75 indirimle 6 dolar 24 sente düşmüş durumda. 7. oyunumuz ise Resident Evil 3. Raccoon City'deki T virüsü salgını tüm hızıyla devam ederken polis memuru Jill şehri terk etmeye çalışıyor ancak sürekli peşinde olan ölümcül biyolojik silah Nemesis onu avlamaya çalışıyor. Jill virüsün etkisi altındaki şehirde hayatta kalmak ve kaçmak için mücadele ediyor. Oyunda hızlı tempolu aksiyon, gerilim ve kaçış sahneleri ön planda. Tabii tekrar bol bol bulmaca var. Resident Evil serilerini oynamadıysanız öneririm. Bu oyunda aynı şekilde %75 indirimle 6 dolar 24 sente düşmüş.
8. oyunumuz Outer Wilds. Gizemli bir güneş sisteminin içindeyiz ve 22 dakikada bir süpernova patlamasıyla yok oluyor. De zaman döngüsü süpernova patlamasıyla beraber başa sarıyor. Bizlerse Venturas adlı bir uzay programının yeni üyesi olarak bu döngüyü kırmak için kaybolan eski bir uygarlık olan Nomai'nin sırlarını çözmek için uzaya açılıyoruz. Her keşifte yeni bir bilgi parçası öğreniyoruz ve oyun her yeni keşifte bizi daha çok içine çekiyor. Oyunumuz %40 indirimle 7 dolar 79 sente düşmüş durumda. 9. oyunumuz Mount and Blade Bannerlord. Bu oyunu anlatmaya çok da gerek yok. Kendi ordunuzu, kendi krallığınızı oluşturup mevcut krallıklarla savaşarak Calradia'nın en büyük krallığını kurmaya çalışıyoruz. Uygun modlamalarla oyundan çok daha fazla keyif alabilirsiniz. Bu yüzden aldıktan sonra mod kurmanızı kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Hala almamış olanlar varsa oyunumuz %50 indirimle 9 dolar 99 sente düşmüş durumda. 10. oyunumuz bir bundle. Bundle'ımızın ismi Wolfenstein Alt Story Collection. Kendisi toplamda 4 adet Wolfenstein oyunu içeriyor. Wolfenstein serisinin ana hikayeleri oldukça net ama biraz çılgınca bir alternatif tarih senaryolarına dayanıyor. İşte Nazilerin 2. Dünya Savaşı'nı kazanması gibi diyebiliriz. Eğer bu tarz tarihsel olaylara ilginiz varsa ve FPS aksiyon oyunlarını seviyorsanız tam 4 oyun içeren bu paket %79 indirimle 9 dolar 3 sente düşmüş. 11. oyunumuz tekrar bir bundle, Limbo artı Inside Bundle'ı. İki oyunda atmosferik bir platform oyunudur diyebiliriz. Limbo'da isimsiz bir çocuk kız kardeşini aramak için karanlık ve tehlikelerle dolu bir dünyaya giriyor. Inside'da ise bu kez başka bir isimsiz çocuk deneyler yapılan garip bir tesisten kaçmaya çalışıyor. Bundle'ımız %90 indirimle 1 dolar 45 sente düşmüş durumda. Ancak 1,5 dolar size fazla geldiyse ikisinden birini de alabilirsiniz. Evet, 5-10 dolar arası oyunlarımızı da bitirdik. Sırada 10 dolar üstü oyunlarımız var. Ancak burası diğer iki kategoriye oranla daha az oyun içerecek. Bunun nedeni indirimde 10 dolar altına düşen oyunların çoğu zaten bildiğimiz oyunlar olarak karşımıza çıkıyor. Hadi son kategorimize geçelim. Son kategorideki ilk oyunumuz Frostpunk 2. Kendisi 2024 yılında çıktı ve şehir kurma hayatta kalma simülasyonu diyebiliriz bu oyun için. 1916 yılının New London kentini yönetirken nüfus kaynak enerji dengesini sağlamaya çalışırken bir yandan da yasalar çıkarabiliyoruz. Bu çıkardığımız yasalarda halkımızla bizim aramızı bozabilir ya da aramızı daha da iyi yapabilir. Seçimlerin oyuna direkt etkisi var, o yüzden dikkatli oynamak ve kaynaklarınızı iyi kullanmanız gerekmekte. Oyunumuz %35 indirimle 13 dolar 64 sente düşmüş durumda. İkinci oyunumuz Silent Hill 2. Hikayemizin ana karakteri James Sunderland bir süre önce ölen karısı Mary'den bir mektup alır. Mektup bizi Silent Hill kasabasına yönlendirir ve hikayemiz tam bu noktada başlar. Silent Hill'de sadece sistem veya kasabada bulunan yaratıklardan değil, aynı zamanda kendi suçluluk duygunla da savaşırsın. Bana göre eşi benzeri olmayan bu psikolojik korku hikayeli oyunu tüm korku sevenler öyle ya da böyle illaki duymuştur ya da oynamıştır diye düşünüyorum. Ama eğer oynamadıysanız oyun %40 indirimle 19 dolar 79 sente düşmüş durumda.
Üçüncü oyunumuza Cyberpunk 2077'yi koydum. Neden bunu buraya koydum hiçbir fikrim yok ancak çok da anlatılacak bir tarafı da yok. Bildiğimiz Cyberpunk işte. Kendisi %65 indirimle 15 dolar 74 sente düşmüş. Dördüncü oyunumuz bir bundle, Quantic Dream Collection. Kendisi toplamda 3 adet harika oyun içeriyor. Heavy Rain, Beyond Two Souls ve Detroit Become Human. Özellikle sağlam hikayeli ve özellikle de seçimlerin oyuna etki ettiği oyunları sevenler varsa asla kaçırmasın. Çünkü bu bundle %78 indirimle 14 dolar 36 sente düşmüş. Eğer bu kadar bütçeniz yoksa oyunlara tek tek bakıp size uygun olanı da alabilirsiniz. Beşinci oyunumuz God of War. Cyberpunk'ta olduğu gibi bunu da artık herkesin bildiğini ve çok da anlatılmasına gerek duyulmayacağını düşünüyorum. Mitolojiye ilgin varsa ve hala oynamadıysan da God of War %60 indirimle 19 dolar 99 sente düşmüş. Alıp oynayabilirsin. Ve son oyunumuz Uncharted Hırsızlar Mirası koleksiyonu. Uncharted'ın bu oyununda Chloe Easer ve Nadine Ross Hindistan'da kayıp ve efsanevi bir savaşçının altın bir hazinesini bulmak için bir araya geliyor. Bu yolculukta hem birbirlerine güvenmek hem de kendi amaçları için mücadele etmek zorundalar. Tehlikeli düşmanlar, zorlu bulmacalar, aksiyon dolu dakikalar sizleri bekliyor diyebiliriz. Detone mi oldum lan? Oyunumuz %60 indirimle 20 dolara düşmüş durumda. Evet, listemizin sonuna geldik. Buraya kadar bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Kendi oyun önerilerinizi yorumlara bırakmayı unutmayın ki oyun önerisi için bu videoyu tıklayan diğer insanlar da sizin yorumlarınızdan yararlansın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak beni daha fazla kişinin karşısına çıkarabilirsiniz. Kanalın büyümesi için abone olabilir ve son olarak canlı yayınlarıma gelmek için açıklamadaki sosyal medya bağlantılarım linkinden tek tıkla gelebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Dontaçhi iyi günler diler efendim.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.